Yine altını çizeceğim. Yani ben C H P'nin adayını, adayını açıklama konusunda oyalandığını düşünüyorum. Bu iş bilmezlikten mi oluyor? Parti içerisindeki farklı dengelerden mi oluyor? E, neden oluyor bilmiyorum ama sanki bir oyalanıyorlar. Sanki bekliyorlar, sürecin ne olacağını bekliyorlar. Yargının ne yönde ilerleyeceğini bekliyorlar ve bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle, e, sizin Cumhurbaşkanı adayınızın gözaltına alınması başka bir şey, aday adayınızın gözaltına alınması başka bir şey. Şimdi İmamoğlu'nu da takip ediyorsunuz. Bazı adımlar atıyor bana göre. Sosyal medyadan verdiği mesajlar da tam bir toplanalım, sokağa çıkalım mesajı değil. Ama birlik, beraberlik, yarın geç olabilir, hep birlikte hareket etmeliyiz gibi aslında muhalefeti, e, ürkekçe, yavaşça konsolide eden şeyler, e, dediğini ben düşünüyorum. Bunu <laughs> C H P ne kadar görüyor, görmüyor emin değilim İmamoğlu dışındaki, e, gruplar. Ama bunu hükümet çok iyi görüyor. Yani bugün Bahçeli'nin dediğinden bahsettiniz. Şimdi durduk yere şey de, der misiniz bir topluma mesela? Sıkıyorsa sokağa çıkın. on beş Temmuz'da dersinizi almadınız mı? Gezi'de dersinizi almadınız mı diyor. Şimdi o, o orada sizin de dediğiniz gibi bir potansiyel görüyor. İstedikleri kadar baskı altında tutsunlar, istedikleri kadar tehdit etsinler. Yine de oluşabilecek bazı şeylerden çekiniyorlar, korkuyorlar.